Bonjour. Efendim Kerem Usta'nın elinden bugün kabak dolması tarifi alacaksınız. Malzemelerimizi önceden hazırladık ki fazla yazmasın. Domatesimiz doğrandı. Maydanoz cicici. Bu gördüğünüz şeyin adı maydanoz cicici. Doğranmış maydanoza maydanoz cicici deniyor. Maydanoz cicicimiz hazır. Tereotumuz. Dereotu diyenler de var. Tere diyenler de var. Soğanımız biraz gözyaşlarıyla doğradım ama. Ve sarımsağımız, kıymamız, kabakları koyduk. <laughs> Şu da işin sırrı bu. Bu benim özel Kerem Usta olmamla alakalı. Bunu yıkayıp süzmeniz gerekiyor. Arkadaşlar hepsini yıkayıp süzmeniz gerekiyor aslında. Ama ben bunu yıkayıp süzerken kaynar su kullandım. Kaynar su kullandım ve azıcık tuz kullandım. Sırlarımı paylaşıyorum artık. Yapacak bir şey yok. Sizi çok sevdiğim için. Bundan sonra bu malzemeleri salçayla karıştıracağız. Sonra tekrar döneceğim size. Zeytinyağını da koyacağız. Bunu unutmayın. Bak ben unutmuştum. Bu ayrı kaldığımız süre içinde aslında size bir saniye gibi geldi ama bizim için uzundu. Bütün malzemeleri derin bir kaba koyup <laughs> onları karıştırdık. Kaba koyup demiyorum, kaba koyup diyorum bak şimdi. Kaba koymasını daha önce yaptık, onu da altını çizeyim. Kaba koyup, kaba koyup. <laughs> Evet, kabaklarını doldurduk gördüğünüz gibi üzerini kapatmadık. Bu ayrı bir konu. Eğer, şimdi ben yapmazdım da siz yaparsanız size örnek olsun diye kabağın iki tarafını oyarsanız. Hayatta benim yapacağım hata değil. <laughs> Öyle bir hata yaparsanız şöyle kabağın bir kısmıyla kabakları tıpayabiliyorsunuz. Bu şekilde kabak pişerken alttan kıyma vermez arkadaşlar. Sonra bunları böyle koyuyorsunuz. Biraz sonra bunların üzerine domatesi kapatacağız. İçimizde artık ne olur bilmiyorum. İçimizden ne geliyorsa bu içimizde o <laughs> İçinizden geleni yapabilirsiniz. <laughs> Çünkü iç bayağı arttı muhtemelen. Bugün 4 tona yakın bira taşıyınca şirazem kaydı. 250 gram kıyma koyacaktım ama bu herhalde 1-2 kilo kıyma var. <laughs> Yapacak bir şey yok artık. Yani bunda köfte yaparız. Efendim gördüğünüz gibi domateslerin üzeri kapandı. Furkan kameramanımız kendisi çok emeği geçmedi. Olsun. Temizlik yapıyor. Bu çok önemli bir davranış. Dibine 1 santimetre kadar içine batacak şekilde su, kabakların su koyduk. Ilık su koyduk. Bunu kaynatınca kısacağız ateşi. Kaynayasıya kadar ateş har bir şekilde gür gür kaynıyor. Bu bilgilerin bir kısmını değerli eşim İrem'den ve değerli kaynanam Şükran'dan aldım. Bunu belirtmenizi isterim. Anneme sormadım çünkü anneme sürpriz yapacağım. Bu kadar. Bundan sonra bu kadar. <laughs>